Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kendimden bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Ben penguengiller familyasından bilimsel adım Aptenodytes olup Yunanca'da kanatsız dalgıç anlamına gelirim. 18 penguen türümüz vardır. Güney yarımkürede yaşarız. Siyah beyaz tüylerimiz ve dikkat çekici sarı turuncu boyun desenlerimiz vardır. Penguenler balık, mürekkep balığı, denizlerdeki kabuklular ve kiril ve ıstakozla beslenirler. Üreme mevsimlerinde beslenmezler. Sudan uzakta olduğumuzda bedenlerimizdeki birikmiş yağlardan yararlanırız. Biz penguenler yumurta ile çoğalırız. Grup halinde yaşamayı severiz. Yapımızda iskelet bulunur. Omurgalı hayvan canlıyızdır. Biz hem karada hem suda yaşarız. Ama yaşamımızın çoğu suda geçer. Yağlarımız ve kürklerimiz için avlanmamız neslimizin azalmasına neden olmaktadır. Bizlerin yuvası olan Antarktika Okyanusu'nda dünyanın en büyük koruma alanının oluşturulması için çalışmalar devam etmektedir. Siz de bu çalışmalara destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.